Yakalayabilirsek en son.
Mal kaza yaptılar.
Emirhan, Emirangil'i, Emirangil'i kaybettik de. Neredeler acaba?
Neredeler?
Hele bir gidelim bakalım.
Durun motor koyun da ben de.
He he arayak.
Ya Maria. Ha, aa, neredeler acaba?
Aa, nereye soktular ki? Motorda yok ki kimse. Nereye gittiler la?
Ne bileyim vallahi kuzen bilemedim. Sürpriz yaparlar şimdi.
Ay. <laughs>
Aa, birden korkuttular bizi. Lan nereden çıktı bunlar? Bunlar şey bak. Ben balık olsun.
Hi guys bro arkadaşlar. Bugün manyak bir balık videosu gelecek. Diğer videoları unutun.
İnşallah bugün hepimiz çok sağlam geldik. Bak.
Bugün ben bile çok sağlıklı geldim.
Oltamız var.
Konuğumuz var bugün.
Evet.
Değerli uzman balık avcısı Salman Barak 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 nokta com.
Güneş vuruyor o taraf. Güneş vuruyor. Heh.
Bu adam ben balık tutmadan buradan gitmem diye iddialı. Kaç videoda balık tutamadık. Videoya bunu davet ettik. Bu sefer başaracağız.
Evet. Şansımızı, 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 şansımızı.
Bu dostumuz da geliyor.
Kurmala.
Videolarımızı görmüş.
Ben balık yerine yaparım.
Görmüş gelmiş.
Videolarımızı görmüş.
Maraş'tan gelmiş.
Maraş'tan gelmiş özel olarak bugün
<clears throat>
Evet.
geldi.
Özel konuğumuz. Kola almadı.
Ben bu arkadaşım.
Dikkat çekerim, kes. Altını çiziyorum. Çizdim.
Arkadaşım bana üç yüz T L borcu var.
Kola al.
Ona dedim al dedim almadı.
Kes. Orayı şey etme. Ee, kola al dedik almadı. Böyle misafirin
Hüs.
ellerinden öperim.
<laughs>
Diğer videoda drone
Tamam anladım anladım.
Tamam ol. Aptal. Geri zekalı.
Yusuf alışık.
Evet.
Götüne baka
Alışık.
Ton balığı tuttum arkadaşlar.
pardon döver şey.
Diğer videoda drone ve GoPro istemiştik ama olmadı.
<laughs> Hepsini taktıydı geri düştü.
Bu videoda da tekrar istiyoruz.
Arkadaşım şey verir misin?
Şimdi gidelim şey.
Şey ben şeyi unutmuşum.
Evet.
Pırlaklı almayı unutmuşum.
Hadi şimdi gidelim.
Arkadaş inşallah verir.
Böyle balıkçının...
Yoksa balık balık unutun arkadaşlar.
Bir de Maraş'tan geliyorlar. Bir de Maraş'tan geliyor.
Maraş'tan geldim yani yol yorgunuyum unutmuşsun orada.
Ha ya bir de Maraş'tan geliyor ya. Ver hele şunu.
Hiç ekipmansız.
Ekipman getirir insan. Ondan sonracığıma.
Şş, kirli benim şey.
Bak buraya bak, buraya bak. Aptal. Geri zekalı.
Aptal sensin. Kirli benim makarayı getirdi.
İnsan en azından nasıl çıkıyor biz? Güzel mi? Çek.
Makarayı çıkarttı.
Evet, tripoda verdik şu an kameramızı.
Evet.
Ee, yolda ilerlemekteyiz. Tripod lütfen arka düşme.
Yoldan git. Şu an açmıyoruz bu enayi gibi. Sana balıkçılığın ee, geri zekalı şimdi elmaların içinden geçerken bu taraftan Tripod Bey.
Ver ver. Bu taraftan mı?
Elmaların içinden geçerken
Ver ver.
Ben bilmiyorum buraları.
elmalara takacağım.
Lütfen bana iyi iş yapın.
Lan versene.
Ayakkabılarımla geçen şey yaşlıydım.
Evet arkadaşlar, şu an çok dikkatli gidiyoruz çünkü deve Yaşar elmaların için sulamış olabilir. Ayaklarımız ıslansın istemiyoruz. Yılanlar bir şey olmaz onlardan, çok şey yapmayın.
Bekarlık sultanlıktır. Tekrar diyorum. Mantar istiyorum.
Hoş konuşuyor.
Buraya çevir, buraya çevirir
Kameramanımız.
Ver.
misin?
Kameraman
Müge Anlı, Esra Erol değiliz biz. Evlenme programı değil burası. Balık tutmaya geliyor.
He.
Amına koyayım alın.
Part part üç çekiyoruz. Yine tutamayacak ama. Sen ne düşünüyorsun?
Ben ben düşüncelerimi söyleyebilir
Sen sus, sen
Allah bilir.
miyim?
düşünme.
Allah bilir. Bugün
Sen düşününce balık tutamıyor.
Tamam.
özel olarak dört rekat namaz kıldık geldik.
Küstüm.
Tutmuyor.
He.
Arkadaşlar.
Sessiz ol.
Ee, Salman misafirimiz usullü gelmiş. Cünüp gelmemiş. İçimde his var, tutamayacak. Hadi rastgele diyelim.
Haram kiraz yerseniz de balık tutmanız.
Arkadaşlar yaz ayına geldiğimiz için kirazlarımız olgunlaşmış. Çok lezzetli.
Deve Yaşar görmesin.
Deve Yaşar. Deve Yaşar görme.
<laughs>
Hüsnü, lütfen! Bu videoyu deve Yaşar atmayın.
Deve Yaşar bugün.
Lütfen!
Bak şimdi.
Görür mörür sonra davacı çıkar bize.
Deve Yaşar izliyorsa hakkını helal etsin.
He.
Çok tropikal bir meyve.
Etmeyecek ama. Tamam. Görünmüyor lan. Ha. Dur mal, ben denetlemeye çalışıyorum.
seksen iki gün.
İçinde B, C, D, E, F, G, K, L, M, yumuşak vitaminlerin
Yumuşak G. Yumuşak G'yi unutma.
J de olmak üzere.
hepsi bulunmakta. Çok lezzetli bir meyvedir. Yaz ayına girdiğimiz için şu an tam girmedik. O yüzden çoğu kızarmayak.
Tamam satmam oldu.
Ama iki üç tane kızar, onlar da biz yiyor yani.
Tam gerek he.
Kalkmayın. Karaçay'daki Ferhat, sana sesleniyorum buradan. Bizden dalga geçme. Alınıyor. Tamam tutamıyor olabilirlik yani ama alınıyor yani, biz de insanık. Bak üstün bir hafta boyunca ağladı senin yüzüne.
Gözlerim kan çanağına dönmüştü. O yüzden.
Evet. Salman da birazcık duygulandı ama o çok ağlamadı. Üz
Duygulandığı için geldi bizden bir.
Bak gel gel. Gel gel.
Üzme bizi.
Balıkçı tüyümü atmayı göstereceğim arkadaşlar size bugün.
Nokta. Siktir biz onları göstermeyelim.
Gelin.
Gösterdik biz onları.
Şimdi bu
Dur. Heh.
şeyimiz.
Hüsnü pıllaklıyla niye attın bunun içine?
Bunu buraya takıyorsun.
Hı.
Bunu kapatıyorsun ve balıkçı tüpünüz hazır.
Hüsnü.
Bir de Maraş'tan geliyor ya. Profesör doktor balıkçısın lan sen.
Tamam işte balıkçı tüpü bu kadar.
Lan sen çıkart, ben yırtarım.
Şimdi arkadaşlar geliniz.
Yeter.
Şu an balıklar yayılıyor. Sessiz olun lütfen.
Bir tane.
Lütfen. Şu an gizli ve sinsi bir şekilde gidiyorum. Gel. Kamera.
Annem zamanından kalma bıçak. Altın çıkartırız belki. Diyor.
Hı.
Arkadaşlar Emirhan bizsiz balığa gelmiş. Şunu kendi anlattı. YouTube'un bir aylık gelirinden men ediyoruz Emirhan'ı.
Video kayıt dışındayken söyledi bunu.
Video
Kayıt içindeyken söyleseydi.
Utanıyorum, susun.
içindeyken söylemedi. Şu an utancını da gerçekleştiriyor arkadaşımız. Bizim böyle ekip arkadaşımız olamaz. O yüzden ifşalıyoruz Emirhan'ı.
Evet.
Ve YouTube'un bir aylık gelirinden sik videoda YouTube'un bir aylık gelirinden bütçe düşmeyecek sana.
Başımı alır giderim. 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 Giderim.
Git.
Amına koyayım bağırma ya.
Ya
Buralara şey koy.
videoyu aç dedi. Geliyorum hemen.
Arkadaşlar çabuk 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 gel. Bak bak bak. Burada ne buldum size? <laughs> Gelin. Eee!
Çok mu komik? Yüzüme bak, gözlerimin içine bak. Şerefsiz.
Çek burayı. Çek. Çek.
Tavşan boku.
Evet. Demek ki burada tavşan var.
Götümüz
Götümüz başımız ayrı oynuyor.
başımız ayrı oynuyor.
Biz orospuların hakkı var.
Sal. Sal.
Buralarda alabalık fazla yok. Belki şurada bir cağlak sesi geliyor da.
Hı.
Olabilir.
Tabi. İnandık mı Emirhan?
Hayır. İnanmazsan inanma. Bekle birazdan şu aradan girecek bir yer bulursam. Gel bak kamerama sen benden.
Geliyorum.
Bugün beni size balık tutayım diye çağırdı.
Tavşan geçmiş buralardan Salman Bey.
Gel bir gel bir gel bir gel.
Ne tavşanı lan burada domuz geçik.
Tavşan mal.
Bir dakika bir şey diyeceğim. Arkadaşlar bir tane burada kara yılan var. Bu videoyu göremezseniz bilin ki yılan sokmuştur bizi. Teşekkürler.
Millet, millet kana, kanalize mi olacak?
Ne millet sana millet sana şey mi olacak? Ne olacak? Sana kanalize mi olacak? Sen
Ge Gebeş kaplumbağa.
Evet.
Sen de iş yok Salman.
Tırnaklığımız dolaşmış o yüzden tutmayın.
Sen de iş yok, ben gidiyorum ya. İsa Usta geliyor. İsa Usta. Sence bugün tutabilecek miyiz? Ne mi? Bir, sen de at bana bir.
Geçmiyor ki.
Ne? Gelesi yok mu? Gelesi yok mu? Ben şu öte taraflara gideyim ben bir oda. Değil mi Hüseyin abi?
Onaylıyorum.
At bana bir, bir tur şey.
Aferin.
At bana.
Aferin.
Oltayı çekiyor. Aha geldi geldi. Ah!
Açtı ya.
Kandırdı.
Sako.
Sakar.
İzle ve gör. Bir balıkçı. Amına koyayım. Balığı nasıl tutar?
Göster bana. Attı. Atamadı. Salak.
Hatalardan dolayı özür dilerim. Ya amına.
Atamadı. <laughs>
Takılıyor. Özür dilerim arkadaşlar. Hepiniz de ama kurban bayramı kutlu olsun.
Ya atsana şunu ya.
Amına koydum. Gidiyor boy.
Tuttu.
Tutamadık ama yıkılmayacağız.
Tabi.
Yıkıldık.
Hüseyin üç oldu atamıyor oltayı. Emirhan abimiz çok güzel bir yer buldu. Kesin tutacak, inanıyoruz. Ben olta atamayan adama adam demem.
Gel gel gel. Yani hayatımda şu belki bir kere tatlının yanında yaşıyorum demesin yani kendime. Nokta atışı atarım.
He, kesin.
Balık olursa gelir, gelmezse keyfi bilir. Biz öpüp bırakacağız, yemeyeceğiz asla. Cani değiliz.
Kesin.
Evet.
Öpece.
Sansür koyabiliyor.
Ağzından mı öpeceksin?
Kebap edici onlar tutarsa.
Bak atamadı. Kesmeyeceğim buraları. Rezil ol. Aha bak çıkartamıyorlar.
Şimdi bakın.
<laughs>
Gitti. Bak geliyor mal. Hopta kalmadı ki.
Aha. Ben kaldı zannettim.
İyi çek, iyi çek. Çek.
Görünmüyor ki.
Bak.
Cağlak olduğundan.
Bak. Hopluyor, hopluyor.
Yani o görünüyor.
Bugün avımıza <clears throat> klasik pıllaklıyı bırakıp Savage e, vibrasyon üç gramla devam ediyoruz.
Görünmüyor.
Vallahi çok güzel bir yem. Ben olsam, ben balık olsam ben yerim şahsen.
Görünmüyor. He ya. Görünmüyor.
Balıklar ısırmıyor. Keyifler bilir. Ben olsam ben ısırırım yani. Bakın hele şunun güzelliğine.
He. Tipe baksana.
Bak. Çok güzel bir yem bence. Niye ısırmıyorlarsa? Depresyonda olabilirler. Manitalarından ayrılmış olabilirler.
Kafama da geçir şimdi.
Her türlü ihtimal biz göz önünde bulundurup yine de onları suçlamıyoruz. Keyifler bilir. Kalsınlar suda.
Olur öyle şeyler arada la.
Biz sudan dışarı alıp onları dışarı hayatını gözlemletecektik. Bu güzellikten mahrum kalıyorlar. Kendileri bilir yani.
Gide geldi o zaman.
Gidelim.
Evet. Görüyor. <clears throat> Bu saplamış bu çocuğa. Maraş'tan gelen misafire
Bu buna saplıyor. Ben niye uğraşıyorum şimdi?
İsa Emirhan'a saplıyor. Emirhan Salman'a saplıyor.
Dur.
Salman da İsa saplıyor.
Bakın çok ilginç bir şey yapacağız. Üçgen biçiminde birbirimize takacağız. Ben Haydar Bey'e takacağım. Haydar Bey Mehmet Bey'e takacak. Mehmet Bey bana takacak. Ve yarın böylelikle gazeteler için bir haber niteliği olan bir şey çıkacak.
Ve yarına haber niteliğinde haber niteliğinde şey çıkıyor.
Çek. Bırak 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 bırak.
Ha?
Çıkarttım, birazcık yamuldu. Taşla düzeldilir bu. Devam edin.
Tamam.
Usta balıkçıyım.
Ya basma.
Jesus da ne diyor?
Çok mükemmel bir durum.
Bugün e, İbrahim Başkan yoktur Kocalı X X X X X D diye geçiyor lakabı. Lakabı X X diye geçiyor. Bugün o yoktur. Gelmedi. Bilmiyor. Sıkıntıları varmış, gelmedi. Ondan sonra işte nereye gidiyor la? Yol var mı la burada?
Bak sessiz sessiz geliyor.
Kanalın tarihine Salman B R K çıkabilir. İlk defa balık tuttu deyini. Ya kırmızı beni yani tuttun. Öbürkülerinden kaldı da kırmızı beni.
Yok la, kırmızı benekli. Pıllaklının kırmızı beneklisi diyor.
Aa çantaya koyuyorum oğlum.
Al al sırtla.
Yılmaz Hüsnü daha şunu koyacak.
Ya ne bekle ha bitti al senin olsun. Bak bunu şimdi arkadaşlar. Elimize de batıyor. Bir güzel taş bak. Aha, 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 kameraman gitti kameraman. Aman kodum falan kameraman.
Kasol ya.
Ay.
Ufak bir yayın kazası oldu.
Ay. Ya, git oğlum ya. Hüsnü'nü çekemedim ya.
Kameraman yok oluyordu arkadaşlar.
Yo, suya düşüyordu.
Suya düşüyordum.
<laughs> Öyle bir şey amına koyayım yok ya.
Gülmekten ben bir nokta yapamam.
Şimdi bunu da ve rastgele diyoruz yolumuza
Tam geliyorum.
He.
gidiyoruz. Hadi bak.
İngiltere'den getirttirdiğimiz balıkçıya soracağız. Balığın şeylerini, püf noktalarını soracağız şimdi. Salman ustam,
Efendim?
bu balığın gelmemesinin sebeplerinden bir tanesi ne sizce?
Şu an balıkların yemlenme vakti değil.
Biraz sesli konuş.
Şu an balıkların yemlenme vakti değil.
Ne alaka?
Bak baya çok alaka balıklar. Biz şu an yem atıyoruz.
Ee,
Yem attığımız için balıklar yemlenme vakti değil şu an.
ne zaman yemlenme vakti, vakitleri ne zaman oluyor? Bana değdirme bak.
Akşamüstü gelmemiz gerek. Akşamüstü gelmemiz gerek. Şu an Emirhan balık orada diyor.
Var diyor ama.
Balığı yakalatmaya çalışıyor yemde. Ama balık yemi umuruna, kafasına bile takmıyor balık yemi.
Evet.
Çok kelebek uçuyor bak. Görürse kamera. Balıklar onlar için. Onlar balıkların yemi.
Uçuşuyor.
Balıklar dün akşam bir de sabah yemlendiği için şu an yüzümüze bile bakmıyorlar.
Bunlar üç öğün yemiyor mu?
Yok.
Öğle, sabah, öğle, akşam.
Bunların öğleni yok. Bunlar bir sabah serinliğinde bir de akşam serinliğinde yemleniyor.
He.
Emirhan şu an o balığa o tırlaklıyı göstermeye çalışıyor yemi. Ama balık pek umursamıyor.
Hı. Evet. Doğru diyorsunuz.
Çok boş konuştum sanırım, milletin kafası ağrıyacak burayı keserken.
Olabilir. Kesmeyeceğim. Evet arkadaşlar. Yorulduk.
Oldu amına koyayım.
Oturduk. Salman hala tutma çabasında.
Tutabileceğini ya.
Biz de biz de daha yukarı çıkmayacak. Geri dönecek. Köyde buluruz herhalde kendimizi. Hadi güle. <laughs> Merhaba abi. Ben sokak fotoğrafçısıyım da. Sizi çok beğendim. Sizi çekebilir miyim? Tamam. Şunu kapatayım. Heh. Tamam. Şimdi poz poz verin.
Kardeş.
Poz verin.
Bir de şöyle çekeyim. Heh. Şimdi sizi size ulaşmaları için ne yapmam lazım?
Instagram. Instagram.
Tamam. Ben gidiyorum. Merhaba, ben sokak fotoğrafçısıyım da.
Merhabalar.
Ee, sizi çok beğendim.
Tabi.
Sizi çekebilir miyim?
Tabi. Buralar koma.
Nasıl?
<laughs> Sakın.
Komiye geldim ben.
Şans alacağım. Çak.
Çektim. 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 Yeter, hafızam doldu. Arkadaşlar bir bilgilendirme yapak dedik. Salman gitti, kırk dakika oldu daha gelmedi. Şu tarafa akıllın gitti. Hala gelmedi. Burada üstünü kızıtıyor.
Bizden Türkçe açtık yatıyor.
Biz de ne yedek bekliyor Salman'ı. Aramaya da çıkmadık daha. Bilgilendirdik gelince. Geliyor. O geliyor. Balıkçı Salman geliyor. Tutamayız işte.
Gel o zaman sekiz.
Tuttu Salman.
Vay. Başını aldım. Biz de seyirci olduk burada.
Ulan abi çek kardeş.
Ayakta da durabilsin.
Ya sansür koy.
Aman koyayım Salman'ı çek.
Şu yavşak. Salman Usta balık tutucu.
Yatıyor yatıyor. Çek çek abi.
Varmış. Tutabileceğine biz çok inanmıyoruz ama o kendine inanıyor.
Ben inanıyorum valla.
Elinde kayar. altmış lan. Elime diyor bir zıpkın geçeceği diyor.
Sen tercüman ol.
Tam değnek müzik mi böyle eline değil de. Salman!
Ne var lan ya da?
Değnek güzek mi?
Amına ucu sivri bir şey yoksa şiş.
Değnek.
Evet arkadaşlar, yine nasibimizi alamadık. İngiltere'den balıkçı getirdik. Ben şöyleyim, ben böyleyim.
Numara
Bir yaramadı. Ve yine tutamadık. Bir dahaki sefer inşallah. Başkanıma bırakıyorum sözü.
Dedik bu tutar dedik. Bu bizden de beter çıktı. Hiçbir şey bilmiyor. Suya girdi çimliğe. Çimemedi de.
Ben sizi götürüyorum.
Balık bahanesiyle girdi la bir de. Balık bahane.
Balık bahanesiyle çimliğe girdi. Çimmeyi de bilmiyordu. Boğuluyordu. Zar zor aşağıdan şey etti. Yoksa biz de girmek zorunda kalacaktık. Kendi şey etti. Biz yani enayilik yapıp getirmişiz bunu. Yoksa bunun yüzüne biz de ıslanıcıydık. Bir daha getirmeyik. Yani misafir olmasına rağmen yine tutamadık.
Hoşça kalın. Kapanın.
Güzel. Yani tutamadık gene.
Amına.